MastVivor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te haftanın son dokunulmazlık oyununu kim kazanacak sorusunun cevabını merak edenler şu anda doğru kanaldasınız. Birinci ve ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan takımı bilmiştik. Şimdi de üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii öncelikle sizden de kazanacak dediğiniz takımı yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bu arada sakatat yapacak olan takımlardan mavi takımda Azize'nin yemek yapacaklar listesinde adının olmaması fazlasıyla Azize'yi kızdırıyor. Gelelim sakatat yemeği yapacak olan takımlardan kazanan takıma. Haftanın son dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olacak arkadaşlar. Mavi takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef bilgilerinde her zaman bir adım önde olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça.